Evet arkadaşlar. Bunlar niye böyle biliyor musunuz? Bak bunlar. Görüyor musunuz vücut hallerini? Görüyor musunuz? O niye dışarı çıkıp mamasını yemiyor? Sen var ya sen. Sen var ya. Neden benim recalarımı öldürdün Kadife Hanım? He? Neden? Aç mısın sen? Ha? Neyini yedi senin? Bak mamalarınız duruyor daha. Utanmaz. O da oraya saklandı. Seninle alakam yok Nazik. Arkadaşlar hep diyorsunuz ya niye bağlıyorsun diye. Bu daha önce kazımın birinin bacağını kırdı. Şu atak esleri aldığımda iki tanesinin böyle çiğnedi, bir tanesini kurtardık, bir tanesi öldü. Bu var ya bu. Bu çok kıskanç bir kız bu. Çok kıskanç bu. Geçen geldim şurada bir tane Reca. Bakın şu tüyleri duruyor. Reca'yı böyle bir hınçla böyle vıncık vıcık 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 çiğnemiş bırakmış buraya. Niye yaptıysa o da şöyle. Bunlara şimdi alıştı. Biliyorsunuz bunlar yem yerken bile ellemiyor artık değil mi kızım? Aman kızım benim, aman bir tanem benim. Bunlar yem yerken bile ellemiyor. Ama şu yeni nesil Recalar var. F bir değil bunlar. Bunlar biliyorsunuz Türk ıslahı. Atak F bir. Atak S. İşte bunları ilk defa görmüştü. Şöyle oldu. Ben bunları uzun süre şu bakın kazlarımızla dokuz tane civciv oldu. Bu gürültü de o yüzden zaten beni yaklaştırmak istemiyorlar. Orada tuttum. Bunları bıraktım cumartesi günü ama onları da o iki kızı da özellikle şu kadifeyi eşek kadife. Cuma'dan yani bunları bırakmadan önce, recaları bırakmadan önce damat beyin yanına götürmüştüm. Pazar günü bir geldim. Aman Allah'ım ya. Bunlardan bir tanesi gariplerimden bir tanesi oraya yaklaşmış. Diğer siyahları tanıyor ama bunları ilk defa gördüğü için bunların bir tanesini yakalamış. Kaç ay baktım ya. Böyle nasıl yapmış böyle böyle hıncıyla böyle çeneyi sıkmış salmış sıkmış salmış. Oraya yatırmış bekliyordu. Şimdi de utancından terbiyesiz bütün her şey senin başının altından kalkıyor. Utancından özellikle dışarıya koydum. Siz de görün diye yemini bak görüyor musun nasıl bakıyor? Utancından yemeğe çıkamıyor. Terbiyesiz seni. Ye.
Senin mamanı kesinlikle benim tavuklarım yemiyor Kadife Hanım. Tamam mı? Neden böyle yapıyorsun? He? Üzülmüyor musun? Üzülüyor musun? Üzülüyor musun Kadife? Utan halinden. Çabuk utan bakayım bir. Senin terbiyesiz seni ya. Senin terbiyesini bak bak mamalarım burada. Kalk ye. Nazik kızım. Sana bir şey demiyorum ki, o da oraya iyice alta kaçmış. Kazdı orayı zaten. İşte durum bunlardan ibaret. Lütfen sevgili takipçilerim, bana köpekleri niye bağlıyorsunuz? İşte bırakın hayvanlar gezsin, hoplasın, zıplasın demeyin. Çünkü zarar veriyorlar. Şimdi bir sonraki seferde de büyük ihtimal bu, bu, bu kıskanç kız. Bu kıskanç kız şu kaz yavrularını hedef alır. O yüzden onları kapattım biraz büyüsünler diye. Ve bunları ancak işte çocuklara bırakarak, çocuklar başında nezaretinde, gözetiminde, o da bu kapalı alanın dış tarafına bırakarak orada gezmek suretiyle tutuyoruz. Yoksa bunlarla baş edemeyiz ya. Bunlar hepsini öldürecek. Bunlar demeyeyim şimdi. Hakkını yemeyeyim. Nazik'in hiçbir vukuatı olmadı. Bu var ya bu. Bu öldürecek. Gerçi Nazik de, Nazik Hanım da, bakalım şöyle bir görmeye çalışalım. Bakın. Nazik Hanım'a ne yaptı biliyor musunuz? Bu yıl bir tane kazın bastı. Bir tane. Neden? Neden Nazik Hanım? Niye bakmıyorsun bu tarafa? Çünkü Nazik Hanım kazlar ben fark edene kadar basarken, yani yumurta yapacağı yere her girdiğinde bunları kovalayıp kovalayıp böyle caydırmış ya. Neden bakmıyorsun kameraya? Ha? Caydırmış. Ondan sonra bir abim, yani kazları ilk aldım Sabri abim dedi ki bunları kapatacaksın. Aksi halde bu böyle bir olay var sanırım dedi. Adamın dediği doğru çıktı. Bunları tanımadığı halde. Bu iki üç kağıtçıyı. Ve kapattım. İşte şu basabildi. O travmayı yeni atlattı. Bu baskın erkeğimiz, babamız. Ee, diğerleri atlatamadı. Vallahi billahi ne yumurtladılar ne de bastılar. Olay budur yani. Bakın. Bunlar da yeni güzelliklerimiz. Bak hemen buraya geldi bak. Kıskanıyor. Benim onları sevdiğimi düşünüyor. O kadar bir kıskanç bu. Bakın bu yeni civcivlerimiz. Şükür buna da en azından dokuz taneyi bari kurtardık. Diğerleri basmadı ama hayırlısı olsun. Hepinize iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.